Merhaba arkadaşlar.
Var.
Bugün Kuzey Barış korsan oldu. Değil mi Kuzey Barış?
Hı. Hayır.
Evet arkadaşlar, Kuzey Barış sakallı da olsun mu?
Hayır.
Sakalı gelsin mi Kuzey Barış'ın?
Hayır.
Evet evet. Hadi bakalım Kuzey Barış, vur ve sakallı ol.
Hayır sakın.
Hadi. Hadi. Aa, Kuzey Barış, sen tam bir korsan oldun. Yaşın da büyüdü sanki, ne dersin?
Hı hı.
Şimdi sana bir tane içecek hediye etmek istiyorum. Tadına baksana. Bak bakalım. Nasıl?
Çok güzel de çok iyi.
Aç bakalım, içinden ne çıkacak acaba? Ben sana içecek değil de ne verdim?
Bu, bunu ne?
Evet, aç.
Nereden açıyor?
Evet. İçinden ne çıktı bakalım? Ne var içinde? Arkadaşlar, içinden slime çıktı. Ben Kuzey Barış'a slime yedirdim. <laughs> Hmm, kokusu güzel mi onun?
Hmm, çok güzel.
Aa, bak birazcık daha güzelleştirelim mi kokusunu? Bakın gel bakalım, burada sakız kokusu var. Gel birazcık sakız kokusu dökelim. Hmm. Şimdi karıştır bakalım.
Çok güzel.
Çok mu güzel oldu?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, Kuzey Barış'ın eli pasparlak oldu. <laughs> Çok komik oldun Kuzey Barış. <laughs> Kuzey Barış. Aa, sakız kokusu buraya kadar geldi. Kuzey Barış artık kötü bir korsan. O zaman Kuzey Barış'a tam ona göre bir slime vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey Barış'a bunu vereceğim. Korsan slime'ı.
Çok sıkılmış konsan şey.
Açabildin mi bakalım? Hop. Aa, çok tatlı bir slime'a benziyor arkadaşlar. Şekli de bomba gibi. Kaçıyor mu?
Hı hı.
O senden nasıl kaçsın? Bak. Hmm, iki tane. Aa, ama Kuzey Barış, senin onları birleştirmen lazım.
Nasıl birleştiriyoruz?
Üst üste koy. Bak birleştiler şimdi. Kocaman siyah bir slime oldular. Değil mi Kuzey Barış? Bunun kokusu nasıl bakalım? Kokla.
Çok güzel.
Buna da sakız kokusu dökelim mi?
Hı hı.
Dökmeyelim mi?
Hı hı.
Bunun kokusunu zaten beğenmiş galiba.
Hı hı.
Getir bakalım, bunu çekiştirdiğimiz zaman uzayabiliyor mu? Bir tarafından sen tut bakalım. Çek bakalım. Arkadaşlar bu uzamıyor, kopuyor ama çok güzel bir slime. Bakın hiç ama hiç ele yapışmıyor. Değil mi Kuzey Barış?
Ablam yapıştı.
Çıkart bakalım.
Akıyor.
Akıyor mu? Oo! Sihirli güçler aşkına. Bu da nedir? <laughs> Nasıl güzel akıyor. Bakın arkadaşlar. Kuzey Barış, sen bu slime'ı beğendin mi?
Beğendim. Bunu alıyorum şeyleri satın.
Tamam, bunları sat-, bunu satın alıyormuş arkadaşlar. Kuzey Barış çok beğenmiş çünkü bu slime'ı.
Bunu böyle çekiştireceğim. Aç. Bunu ya da böyle çekiştir.
Evet, onu kutusuna koyup götürebilirsin Kuzey Barış. Evet arkadaşlar, Kuzey Barış'ın videosunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Çok güzel.
Abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım Kuzey Barış. Görüşürüz. Arkadaşlarımıza görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.